Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Bugün Corsair H yüz elli R G B sıvı soğutmanın montajından bahsedeceğim. Bununla birlikte diğer sıvı soğutmaları da montaj ederken nelere dikkat etmemiz gerekir, buna değineceğiz. Arkadaşlar, ilk önceliğimiz kasamızın hangi radyatör tipine uyumlu olup olmadığını öğrenmek. Bu gerek kitapçığında gerekse, e, aldığınız kasanın internet sitesinde muhakkak olacaktır. İkinci unsurumuz ise işlemci tipimize göre doğru soğutmayı seçmek. Örnek veriyorum, yüksek verimli bir işlemciye sahip isek ona göre üç yüz altmış ve üstü radyatörlü sıvı soğutmaları seçmek. Daha düşük güç tüketimine sahip işlemcimiz var ise yüz yirmilik iki yüz kırklık daha basit sıvı soğutmalar seçmek. Şunu bir kenara koyup söylüyorum bu arada bunu. Ha, görüntü için gidip üç yüz altmış alırsınız, o ayrı mevzu. Tamamen bütçe ve verimlilik olayı için söyledim bu söylediğimi. İkinci dikkat etmemiz gereken kasamızda ürünü nasıl montajlayacağımız. Sıvı soğutmaların en verimli noktası kasalarımızın üst kısmıdır. Üst kısımda da şu şekilde arkadaşlar, sıvı soğutma pompamızın ve su akışının en verimli şekilde olabilmesi için borulamanın sağdan sola doğru konumlandırılması gerekmektedir. Bu şekilde sıvı soğutmamızdan yüzde yüz verim alabiliriz. Onun haricinde örnek veriyorum, RAM'lerin kapanmasını istemiyor veya bu sağ kısmın kapanmasını istemiyor. Bu şekilde, e, montaj yapmak isteyenler de sol kısımdan borulama yapabilir. Diğer bir montaj şekli, kasanın arka kısmı destekliyorsa veya ön kısmı destekliyorsa bunları da kullanabilirsiniz. Ama bunlar da yukarıdakine nazaran verim biraz daha düşecektir. Bunu unutmayın. Ee, ve buralardaki montajlamada da hava, kasanın da hava sirkülasyonuna dikkat etmemiz gerekmektedir. Şimdi montajlamaya geçmeden önce de fanların kabloları nereden geçse daha güzel olur. Ee, onu öncelikle bir ayarlayın. Ben arka kısmından ve ortadan geçireceğim. Buna göre, e, radyatöre fanları yerleştiriyorum. Şimdi görüyorsunuz, bu şekilde konumlandırdım fanları. Ben şurada, e, ortaya kadar getirerek tüm kabloları ortadan kelepçeledim. Hem kablo karmaşasını engellemek için hem de kablonun nereden çıktığını bilmem için.
Diğer dikkat etmemiz gereken fanlar radyatöre üfleyecek arkadaşlar. Konumlandırması kesinlikle bu şekilde olmalıdır. Önlü arkalı hava sirkülasyonunu sağlamak ve e, hem radyatöre üflemek hem de radyatördeki sıcak havayı e, hızlı bir şekilde dışarı atmak. Genelde yüksek işlemciler veya kalın radyatörler daha ön plandadır. Yani ince radyatörü çok da gerekli değildir aslında. Ee, tabii işlemciniz çok aşırı yüksektir. Ee, yine de yaparsanız verim elde edebilir misiniz? Edebilirsiniz tabii. Ee, çok ağam şam fark etmez, bunu belirteyim. Ama kalın radyatörlerde fark ediyor. Şimdi gelelim aparat kısmına. Birçok kişinin kafasının karıştığı noktada burasıdır. Hele bir de markalı veya markasız sıvı soğutmalarda tüm vida ve aparatlar tek bir poşette geldiğinde işler biraz daha zorlaşıyor. Ama mantıkları hepsinin aynıdır arkadaşlar. Şimdi Corsair görüyorsunuz paket paket hepsini ayırmış. Çok güzel bir şekilde hepsini isimlendirmiş. Bunun montajı biraz daha sizin için kolay olacaktır. Ama diğerlerinde de mantık aynı şekilde ilerlemektedir. Şimdi öncelikle kullanacağımız soket tipine göre vidalarımızı belirliyoruz. Bizim kullanacağımız soket tipi L G A bin yedi yüz. Şimdi L G A bin yedi yüz aparatı da burada arkadaşlar. Bunun da desteğine bakın. Tüm sıvı soğutmalar desteklemiyor. Bu aparat da sonradan geliyor. Bakın görüyorsunuz. Ee, genelde hepsi bir poşetteydi. Bu ayrı geliyor. Çünkü bu soğutma eskiden de üretilen bir sıvı soğutmaydı. Ee, biraz daha yenilendi. Yenilenince içerisinde aparat olmadığı için sonradan bu aparatı ekleyerek, e, ürünü revize ettiler. Şimdi L G A bin yedi yüzde arka braket var ve, e, montaj vidaları var. E, bu şekilde montajı sağlayacağız. Şimdi A M dört için olanı da göstereyim sizlere. E, A M beş olan da yine aynı şekilde zaten biliyorsunuz aynı soket tipine sahip. Öncelikle sıvı soğutmamızın, e, pompasına bu aparatı takıyoruz. Zaten geçmeli bir şekilde bu. E, eskisini çıkartıyoruz. Bunu geçirerek takıyoruz. Daha sonrasında kullanacağımız somunlar zaten A M dört, e, olarak yazıyor ama dediğim gibi A M beşe de aynı aparatlar kullanılıyor. E, bunu şu gördüğünüz dört tane, e, somunu sökerek bu kısma yerleştiriyoruz ve daha sonra bunda bir şey yazmıyor ama bu sıkıştırma somunları zaten bununla birlikte sıvı soğutmayı oturtarak montajlıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken, e, diğer bazı sıvı soğutmalarda Bunları sökmeden kelepçeler geliyor arkadaşlar. Ee, sıvı soğutmamızın pompasını kelepçelerle bunlara sabitleyip montajlıyoruz. Zaten iki tip A M D'de montajlama var. Birisi şu plastikleri kullanarak, birisi de bu şekilde, e, somunları kullanarak. E, bazı kişiler bu aparatları kaybediyor, atıyor. Daha sonrasında sıvı soğutma alınca, e, nasıl montajlayacağını şaşırabiliyor. Çünkü bu aparatlar anakartlarınızdan çıkar. Bunu unutmayın. Bunlar olmadan sıvı soğutmasını montajlayamazsınız. Dediğim gibi bu bazı modellerde, e, değişiyor ama çoğu modelde de genelde klipsli geliyor. Bu Corsair'in bu şekilde geldiğine bakmayın. E, bunda, e, kendi somunlarını yapmış, biraz da basit montajlaması. Şimdi biz kendi sıvı soğutmamızın montajına geçelim. Yani L G A bin yedi yüze. E, öncelikle arka braketi taktıktan sonra dört adet somunu vidalıyorum. Bu arka kısımda da, e, yapışkanlar var. Bunu tek kişi montajladığınızda, e, arkadan vidalarken kaymasın diye bunları söküp yapıştırarak, e, daha rahat bir montajlama sağlayabiliriz. Bunun tersi düzü yok zaten. Bu şekilde deliklere gelecek şekilde taktık. Şimdi somunlarımızı da vidaladık arkadaşlar ön kısmında. Burada da dikkat etmeniz gereken önemli hususlar vardır. Öncelikle şunu belirteyim. Bu üründe macun var. Olmayanlar da zaten kutudan çıkar. İşlemciye sürüp kullanabilirsiniz. Bu macunu da çok aşırı sürüyorsunuz. Aşırı sürmek daha fazla soğutmasına yardımcı olmaz. Aksine macun taşma yaparak daha az etki göstermesine sebebiyet verir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Çok ince bir tabaka sürmeniz yeterlidir veya beş kısma nokta şeklinde damlatmanız yeterlidir. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken diğer bir husus ise bu bakır kısmında koruma jelatini oluyor. Çoğunda da jelatin olur arkadaşlar. Bunu çıkartıp montajlama yapalım. Aksi halde işlemcimiz aşırı ısınacaktır. Bunu çünkü bazı kişiler unutuyor. Diğer bir nokta, e, bu üründe çoklayıcı bir kablo çıkıyor. C P U e, fan kısmına ben bunu montajladım. Yanında bir de bunların opsiyon kısmı vardır gelişmiş anakartlarda. Bu işte diyorum ya hani pull push mevzusu vesaire. Diğer üçünü bağlayabiliriz. İşte, e, işlemcinin ısısına göre fanların devrini belirtmek için.
Arkadaşlar, sıvı soğutma pompasından çıkan bu üçlü kabloyu ise anakartımızın pump soketi var ise buna montajlıyoruz. Pump soketi yok ise C P U opsiyona montajlayabiliriz. Eğer bu da yok, sadece fan varsa fana montajlayabiliriz. Şimdi bazı ufak anakartlarda biliyorsunuz fazla soket olmuyor. Şimdi buradan örnek vereyim size. Bakın görüyorsunuz, bunda sadece iki adet sistem fanı var. Bir tanesi zaten işlemcinin, bir tanesi normal e, sistem fanı şeklinde. Bunda nasıl bir montajlama sağlayacağız? Ben genelde şu şekilde yapıyorum. E, yine mecburen radyatörleri buraya takıyorum. Pompadan çıkanı da bu kısma takıyorum. E, çünkü alternatif kalmıyor. Ha bunun e, eksisi ne olur? Anakartların üzerindeki pompa e, soketlerinin devirlerini daha rahat bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Bunda o şekilde ayar yapamıyoruz. Ekstra BIOS'unda ayar kısımları vardır. E, buradan pompanın devrini ayarlamış oluyoruz. Diğer türlü e, biraz daha saçma devirlerde çalışıyor. Şimdi bu anakart üzerinde, yeni nesil anakart üzerinde anlatayım ben size. Öncelikle pompamızı montajlayalım. Bu başlığı da montajlarken öncelikle iki köşeden atalım, daha sonra diğer köşeden atalım ve bunları aşırı sıkmayalım arkadaşlar. Kırarız veya zarar veririz. Radyatör kısmında da doğru vidayı kullanmak önemli. Buna da değineyim. Görüyorsunuz e, bu kısımda yanlış vida kullanırsak alttaki radyatör peteğini deleriz. Ya da bu yuvaları farklı vidalarla genişleterek e, orijinalliğini bozabiliriz. Genelde o radyatör kısmında kullanılan vida standarttır arkadaşlar. Genelde hemen hemen hepsi bu şekildedir. Ee, bunun benzeridir veya. O yüzden bu vidaları kullanıyoruz genelde. Buna da dikkat edin. Şimdi e, diğer somunları da vidalayalım. Şimdi öncelikle radyatöre bağladığımız fanların çalışması için şöyle hepsini çoklayıcıya bağlıyoruz. üç adet zaten. E, paralel bir şekilde bu çoklayıcıya üçünü bağladık. Işıklandırmayı yakmak için de yine şöyle bir çoklayıcı çıkıyor. Ucunda adreslenebilir tek pin R G B kablo var. Bunu anakartımıza bağlıyoruz. E, desteklemiyorsa peki ışıkları nasıl yakabiliriz? E, yakamayız. Bunun için sitemizde kontrolcüler mevcut. Bunu satın alıp e, bu tek bir girişi bu kontrolcüye bağlayıp Ürünün ışıklandırmasını çalıştırabilirsiniz. Aksi halde çalışmaz. Çünkü bu ürün reslenebilir bir üründür. Ee, kendi üzerinde kontrolcü gelmiyor maalesef. Biraz daha ucuz satılmasının sebebi de budur. Bu şekilde çalıştırılabilir. Üzerinde bir adet de paralel bağlantı vardır. Yani bir hattan iki tane hat çıkabilir. Evet, montajımız bitti arkadaşlar. Ee, şimdi gelelim tekrar dikkat ettiğimiz noktalara. Konumlandırmayı sağdan sola doğru yaptık. Ee, somunları sıkarken köşelerden yaptık. Ee, I O pump'ı kullandık. C P U fan kısmını kullandık. Eğer dediğim gibi I O pump'ınız yoksa bunu, e, sistem fan veya C P U fan kısmına bağlayabilirsiniz. Buraya bağladıktan sonra da BIOS'ta bir uyarı çıkacaktır karşınıza. Evet, bu şekilde bir uyarıyla karşılaşırsınız. Bunu ayrıca C P U fan kısmını, soketini kullanmadığınızda da alabilirsiniz. Yanlış bir yere bağlarsanız yine bu uyarı çıkar karşınıza. Ayrıca kule fanlarda veya farklı soğutmalarda da eğer, e, P W M değil kablosu üç pin ise yine bu uyarı karşınıza çıkacaktır. Şimdi F bire basıyoruz. BIOS'umuza giriyoruz. Çünkü bunu düzeltmeden bilgisayarımız başlamayacak. BIOS'umuza girdik arkadaşlar. Öncelikle Advanced modunu açıyoruz. Daha sonrasında burada monitör kısmına giriyoruz. Arkadaşlar tüm BIOS'larda hemen hemen aynı seçenek vardır. Burada fan speed uyarısı alıyorduk biliyorsunuz. O yüzden fan speed monitör kısmına giriyoruz. Ee, C P U fan speed'i ignore yapıyoruz. Ignore ne demek? Görmezden gel, e, demek yani. E, bu bir hata değil. E, bunu görmezden gelip bilgisayarı başlat demek. Daha sonra dediğim gibi diğer BIOS'larda da bu seçenek muhakkak vardı. C P U fan speed. E, bunu yine ignore yaparak, e, veya disable yaparak, e, bu kısmı kapatabiliriz. F ona basıyoruz. Kaydet diyoruz ve BIOS'umuz yeniden başlıyor. Evet. Gördüğünüz gibi uyarı çıkmadan, e, sistem yeniden başlıyor. Evet, bu hatayı da anlattıktan sonra, e, son bir uyarıda bulunmak istiyorum ve bununla birlikte videoyu tamamlayacağız. Arkadaşlar dediğim gibi öncelikle hani kasalarınızdaki radyatör desteğine bakıyoruz ya. Bununla birlikte şunu da unutmayın. Bazı kasalarda desteklemesine rağmen şu anakartlarınızdaki MOSFET soğutucular, bloklar büyük olduğu için yukarıdan, e, sıvı soğutmanızın radyatörü ve fanları RAM'lerinize denk gelebiliyor. Bu hatayı da çok fazla yapıyorsunuz. E, bunun hesabını çünkü yapmak zor bilmeden. E, RAM'lere geliyor, MOSFET'lere geliyor, soğutucularına geliyor daha doğrusu ve, e, sıvı soğutma montajı yine yapılamaz bir hal alıyor.
Buradaki e, en kısmını da kesinlikle hesaba alın. E, ne kadarlık bir kasayla anakart arasında boşluk kalıyor. Bunu da göz ardı etmeyin. E, videomuz bu şekilde. Atladığım yerler de olabilir. Detaylı çekmeye çalıştım. Ee, yine sormak istediğiniz varsa, takıldığınız yerler varsa e, yazın, yardımcı olmaya çalışacağım.